Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size sultan papağanları ve beslenmesiyle hakkında bizim yemleri nasıl kullanacağınızı, nasıl yiyeceğini izah etmek için bulunuyorum. Sultan papağanları pet shoplarda ve hobicilerde bol miktarda bulunan orta ölçekli güzel bir sevimli bir hayvan. Ama sultan papağanımızın bir sıkıntısı var. Çok yem seçici ve nazlı bir hayvan. Sıkıntıları da farklı. Biz sultan papağanlarımız için özel bir yem geliştirdik. Gördüğünüz gibi küçük ambalajlarda ve 5 kiloluk ambalajlarda farklı farklı ürünlerimiz var. Bunları uygulama şeklimiz çok önemli. Baştan dediğim gibi sultan papağanı çok seçici bir hayvan. Her yemi yemiyor, yeme zamanları da farklı. Örneğin üreme zamanlarında farklı bir ürün yemiyor. Bu kendisi için en faydalı bir ürün de olsa yumurtasına, yavrusuna bir zarar gelir diye onu yemiyor. Buradan şunu izah etmek istedim. Bu yeme alıştırmak için zamanını, vaktini iyi ayarlamak lazım ve başlangıç şeklinde doğru yapmak lazım. Sultan papağanın ihtiyaçları olan tohumları biz bir araya getirerek, içine de gerekli katkıları katarak 2-3 çeşit ürün yaptık. Başlangıcı farklı, sonra yiyecekleri farklı ürünler. Bunlar hayvanın bütün gereksinimini karşılayacak ürünler. Sultan papağanında en büyük sıkıntı kursak mantarıdır. Bu kursak mantarının olma sebebi de çiğ tohum, sebze ve meyvelerden gelecek mantarlar. Buna çok çabuk yakalanan bir kuş. Buna yakalandığı zaman kendisi zayıflıyor, yavru bakımı düşüyor ve zayiatlar oluyor. Özellikle üretimde mehter takımı gibi bir yavru veriyor, bir vermiyor, ölüyor. Bu insanları üzüyor, bizleri de üzüyor. Bu güzel hayvanları daha uzun ömürleri olması, üretimde kullanabilmemiz için onlar için özel yemler tasarladık. Bunda da çok başarılı olduk. Yemimiz çok güzel. Ama dediğim gibi kuşu alıştırmanın bir metodu, bir sistemi var. Şimdi size bu ürünleri nasıl kullanacağınızı, nasıl yapacağınızı, nasıl bir metot izleyeceğinizi izah edeceğim. Evet arkadaşlar, ilk önce kullanacağımız ürünleri izah edeyim ben size. Bütün kuşlarda nemlendirici olarak Ras dediğimiz bir ürün var. Bu birebir suyla nemlendiren bir ürün. Ondan sonra Sultan toz ürünümüz var.
Sonra granül olarak var. Bu tozla granülün içerikleri aynı. Bunu yiyen hayvan onu yemiş olur. Aynı şey. Ayrıyetten de meyveli ve sebzeli ürünümüz var. Bu dört ürünle başlangıç yapacağız. İlk yapacağımız iş bir ölçek. Bu su bardağı olur, çay bardağı olur, ne olursa olsun ölçek olarak gösteriyorum. Bir ölçek rask alıyoruz. Bir kabın içine boşaltıyoruz. Bu bir ölçek raskın içine de aynı oranda bir ölçek su koyuyoruz. Bakın suyun içinde yüzüyor. Bunu 10 dakika ile 15 dakika kadar bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, 10 ile 15 dakika arası bekledik. Raskımız gördüğünüz gibi suyu çekti. Biz 15 dakika bile beklemedik. Çok kısa bir zamanda suyu çekti. Tane tane oldu. Şimdi bunun içine bu bir ölçek olarak kabul ettiğimiz ölçeğe yarım ölçek Sultan Omegalı toz alıyoruz. Üstüne döküyoruz. Dökerken hafif hafif de karıştırıyoruz. Döktük. Görüyorsunuz, bunu karıştırırken tanelerin üstünde toz sarılıyor. Gittikçe daha da taneleşiyor. Toz tanelerin üstüne sarıldığı için birbirleri arasında da temas azalıyor. Bunun azalmasının önemi de bu ürünün hayvanların önünde uzun süre kalabilecek performansı gösterebilmesidir. Böyle güzelce karıştırdıktan sonra hemen arkasından bardağın 1/4'ü kadar alıştırma amaçlı granül koyuyoruz. Aynı şekilde 1/4 oranında da meyveli sebzeli üründen koyuyoruz. Karıştırıyoruz. Bakın çok güzel bir karışım oldu. Şimdi bunu sade rastla tozla da verebiliriz. Hiçbir sıkıntı yok. Ama kuşlarımıza alıştırmak amaçlı başlangıçtan granül ve meyveli sebzeli yeme alıştırmamız açısından Bu başlangıç önemli. 10-15 gün sonra granül ve meyvalıyı ayrı bir kapta kuşlara verebiliriz. Kuşlar buna burada alıştıkları için hiç yadırgamadan hariçte de yiyecekler. Bunları direkt kuşlara verdiğimiz zaman kuşlar yadırgar. Çünkü kuşların bir kırma alışkanlığı var. Bir yemi alacaklar, ağzında çevirecekler. Tad alma alışkanlıkları çok gelişiktir. Bunları beğenmezlerse bırakırlar. Bırakırlarsa alıştırma sürecimiz uzar. Hayvanlar akşamları ve sabahları yem yeme alışkanlıkları kuvvetlidir. Özellikle akşamüstü kuvvetli yem yerler, yatarlar. Onun için bu yemi verme zamanını da akşam üzerlerine denk getirip gündüzleyin diğer bizim çiğ yem dediğimiz tohumları biraz azaltmamız lazım. Yani akşam üstüne hazırlıklı olması lazım kuşlar. Nasıl insan aç karnına her önüne geleni yiyebiliyorsa kuşlarda da aynı. Eğer kuş tok olursa bunu yemekte nazlanabilir. Onun için alıştırma aşamasında böyle ufak tefek taktikler uygulayacağız. Bakın gördüğünüz gibi süper bir ürün oldu. Bu hem yem, hem mama, hem diğer ihtiyaçların her şeyini karşılayacak bir ürün. Bunun içinde probiyotik, prebiyotik, vitaminler, amino asitler, mineraller hepsi var. Bunların hepsi olması derken de dengeli bir şekilde var. Burada çok önemli bir şey var. Dengeli bir şekilde olması. Bir diş sarımsak insana faydası var. Ama bir baş yediğiniz zaman düşer bayılırsınız. Burada sarımsağın suçu yok, yiyenin suçu var. Aynı onun gibi. Evet, ürünümüz çok güzel oldu. Dediğim gibi raskımız, toz ürünümüz, granülümüz ve meyveli sebzelimiz. Bu ürünle kuşun tüm ihtiyaçlarını karşılayabiliriz. Başka hiçbir şeye, sudan başka hiçbir şeye ihtiyaçları kalmaz. Az kuş bakan arkadaşlar için küçük paketler, profesyonel üretim yapmak isteyenler, fazla kuşu olan insanlar da 5 kiloluk ve 20 kiloluk ürünlerimizi internet sitesinden temin edebilirler. Dediğim gibi Sultan papağanının başlangıç zamanı çok önemli. Yemleme zamanı çok önemli. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Bunlarla ilgili teknik destek isterseniz her zaman yardımcı olabiliriz.